Altın niye çıkıyor ve nereye kadar çıkar? Artık bir kez daha bu soruya cevap vereyim. Ve bir daha da şey yapmak istemiyorum. Çok garip bir fiyatlama anomalisi var. Hisse senetleri bu kadar yükselirken bu dünya ekonomisinin geleceğinin parlak olduğunun bir göstergesi. Petrol fiyatları niye bu kadar düşer? Hangisi yanlış? Dünyada kimse, bizim Merkez Bankası da dahil, doları dolar olarak tutmaz. Amerikan tahvillerine yatırım yapar. <laughs> Yani yoksa hiçbir getiri elde edemez.
Bu bir manipülasyon muydu? Yani artık hani her seferinde artık piyasa bunu fiyatlamaz diyoruz Trump'ın açıklamalarını ama her seferinde de fiyatlıyor.
Benim şahsi görüşüm veya ne yaptığımı soruyorsunuz. Ben TL'den çıkmıyorum abi. Çünkü dolarda %100 para kaybedeceğim.
Efendim FXTV'ye hoş geldiniz. Ben Perihan Tantuğ, piyasanın efendisi Atilla Yeşilada'yla birlikteyiz bugün. Nasılsınız hocam? Ne var ne yok? Her şey yolunda mı?
İyi değilim. Yok, sağlık olarak falan da iyi değil, çok korkuyorum. Belki sen elimi tutup beni yatıştırırsın.
Niye korkuyorsunuz?
Vallahi bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Her şey balon, her taraf balon, balon, balon. Ne sorsam balon diye cevap vereceğim bugün.
O zaman altınla başlayacağım.
Tamam.
Balon <laughs> demişken niye altınla başlayacağım?
Altın var.
Sabah biraz bu eleştiriyi TV tarafında da yaptım. Dünden beri rapor üstüne rapor geliyor. Ve bütün raporlarda altın fiyatları yabancı kurumlar tarafından yukarı yönlü revize ediliyor. Hatta Jamie Dimon bugün şey demiş, ben altın yatırımcısı değilim ama altın fiyatı daha da yukarı gidecek. Biz de şunu sorduk, o zaman niye almıyorsun? <laughs> Yani
Aynen. Papaz şarap içerse cemaat ne yapar yani?
ne yapar? Niye almıyorsun o zaman? Ama diğer taraftan baktığımızda eleştirim şunaydı. Hatırlayın altın 1800 dolarlara düştüğünde de bu kurumların hepsi gitti 1500 dolar hedef verdi ve düşmedi.
Evet.
Niye böyle oluyor?
İşte bu rüzgara karşı değil, rüzgarın yönüne göre tahmin yapmak zaten bizim endüstri. Ben uzman olarak görüyorum kendimi, bir sermaye piyasası çalışanı değil. En kötü tarafı ivmeye oynuyorlar ve kendi kendilerine sebep uyduruyorlar. Yani analitik düşüncenin biraz eksik olduğunu düşünüyorum. Neden altın yükseliyor sorusuna cevap arayalım istiyorsan. Yani herkesin, pardon önce şuna cevap vereyim. Yani niye şimdi herkes bu raporları yazıyor? Çünkü yüksek ihtimalle doğru çıkacak. Çünkü şu anda artık gemi kenarlarından taşıyor yani. Ağzına kadar dolu. Filikalara kadar dolu.
Satıcı kalmadı aslında. Arz talep meselesi ya, satıcı kalmayınca bir fiyat sürekli yukarı gider.
Aynen.
Aynısını içeride dolar Türk lirasında görmemiş miydik zamanında?
Bunu da gördük.
Gördük.
Tabii tabii bunu çok gördük canım. İşte şey yani 2000'de dotcom balonu ne zaman patladı? Yani bunlar finans tarihinin en sık karşılaşılan olayları. Ve millet de tabii özellikle yıl sonu gelirken yanlış çıkacağını bile bile riske girmek istemiyor. Çünkü onlar da performansları yaptıkları tahminlerle değerlendiriliyor. Ya altın niye çıkıyor ve nereye kadar çıkar? Artık bir kez daha bu soruya cevap vereyim. Ve bir daha da şey yapmak istemiyorum.
Çıkar çünkü mesele Fed'in faiz indirmesi değil. Mesele Trump'ın Fed'in bütün guvernörlerini değiştirip %1 gibi çılgın bir faiz oranına kadar gitmesi. Bunu zaten o şeydeki, komitedeki Köstebeği Miran açık açık söylüyor. %1 faiz diyor. Bu dolardan kaçış getiriyor. İyi de yani mesele şu. Bütün dünyadaki fonların nakit ve likit rezervi dolarda ve Amerikan tahvillerinde. O zaman nereye gideceksin sorusu karşına çıkıyor. İşte altına yığılıyorlar. Şimdi gümüşe yığılma başladı. Dün tahvillere çok büyük alım geldi. Şeyin konuşmasından sonra Powell da Allah razı olsun devamlı ortaya herkese mutlu eden mesajlar veriyor.
Powell'ın konuşması.
Sıra nereye gelecek diye bakmak lazım. Altının çıkmasını gerektirecek ciddi bir sebep yok. Biraz tarihi açıdan bakarsak 21. yüzyılın çok büyük bir bölümünde Fed ve Avrupa Merkez Bankası faizleri sıfırdı. O zaman altın ralli yapmadı. Şimdi en fazla Fed faizi 3'e düşer. Avrupa Merkez Bankası da belki 1 veya 2 faiz indirim daha yapar. Yani faizlerin tarihi olarak düşük olduğu bir konjonktürden daha yüksek olduğu bir konjonktüre geçtik. Altın patlayıp gidiyor. Jeopolitik risklerden bahsedebiliriz. Yok öyle bir şey ortada. Yani İran nükleer silahlanması en azından batılı fonlar açısından ciddi bir tehditti. Kolu kanadı kırıldı. Rusya Ukrayna'da her dayak yediğinde taktik nükleer füze diyor. Yapmayacağı çok belli oldu artık. Kimse o blöfü diyemiyor. Peki jeopolitik risk nedir onu anlayamıyorum. O da yok ortada. Dolayısıyla bu
O zaman bu jeopolitik risk kısmında bir ezber oldu. Jeopolitik riskler nedeniyle altın yükseliyor ama mevcut jeopolitik risklerin hepsi fiyatın içerisinde değil mi? Değil mi?
hepsi bence fiyatın içerisinde. Evet, yani öngörülemeyecek veyahut da yeni patlayan bir şey yok. Aksine işte Gazze'de tutar tutmaz barış. Bence yani ne zaman patlayacak sorusuna şu cevapları verebiliyorum. Kısa zamanda patlayacak. Bir, Çin herhalde bu fiyatlardan artık altın almaz ya da daha az alır rezervlerinde. İkincisi işte çeşitli mahkemeler var Amerika'da devam eden. Anayasa Mahkemesi'nin önüne geldi. Eğer Cumhurbaşkanı'nın Fed görevlilerine istediği gibi veyahut da bir sebebe de dahil olsa, sebebe de bağlı olsa görevden alınamayacağına dair bir karar çıkarsa bu patlar bu balon. Çünkü şu anda onun üstüne oynanıyor. Yine aynı şekilde ticaret savaşları, Trump'ın koyduğu vergilerin çoğunluğu bir yasanın çok geniş yorumlanması.
Anayasa Mahkemesi o yetkinin o şekilde kullanamayacağına da karar verir. Bu sefer Amerika'da bütçe açıkları feci bir şekilde artar. Yani 400-500 milyar doları geri ödemeleri lazım. Ve Amerikan tahvil faizleri yükselir. Ya en basit de şu, yani yalnız altın değil, gümüş değil, hisse senetleri patlayıp gidiyor. Ama bunun ekonomik karşılığı yok. İşte IMF dün güz raporunu yayınladı. Bu sene büyüme vasat, gelecek sene de bir tık daha düşüyor. Dolayısıyla öyle hisse senetlerini canlandıracak bir şey de yok ortada. Çok garip bir fiyatlama anomalisi var. Hisse senetleri bu kadar yükselirken bu dünya ekonomisinin geleceğinin parlak olduğunun bir göstergesi. Petrol fiyatları niye bu kadar düşer? Hangisi yanlış? Yine aynı şekilde büyüme genelde enflasyon üretiyorsa Amerika'da tahvil faizleri niye bu kadar düşüyor? Yani bunlara cevap bulmak imkansız. Korkular da burada başlıyor zaten. Yani IMF gibi genelde bu tür çetrefilli konulara çok uzak duran bir kurum mali varlıkların değeri oldukça yükseldi diyorsa, bir yapay zeka balonundan bahsediyorsa o ve İngiltere Merkez Bankası, çok dikkatli olmak lazım.
Dünyada ne ucuz? Şu an dünyada ne ucuz kaldı peki?
Vallahi Türkiye çok ucuz. Çok çok ciddi söylüyorum. Yani akıl almaz, akıl almaz ucuz.
Buyurun gelin efendim. Çıkın çıkın gelin.
Kripto diğerlerine nazaran ucuz kaldı.
Hı hı. Dolar.
Dolar hayır. Yani bu Trump'ın niyeti belli olmadan, ya bir kere zaten yani çok basit bakalım. Amerika gibi cari açığı milli gelirin 4'ü 5'ine varan bütçe açıkları da olan, yani çift ikiz açıkla çalışan bir ülkenin para biriminin değer kaybetmesi lazım. Yani bu hani işin teorik mantığı bu. Bunun da ötesinde yani Trump'ın işte dediğim gibi yani millet dünyada kimse bizim Merkez Bankası da dahil doları dolar olarak tutmaz. Amerikan tahvillerine yatırım yapar. <laughs> Yani yoksa hiçbir getiri elde edemezsin. Halkın parasını boşa harcamış olursun. Amerikan tahvil faizleri eğer Trump'ın emriyle düşürülecekse o zaman yani şey hani doların da geleceği pek şey değil. Şey de destek verdi şimdi. Fed dün Türkiye'de pek tartışıldığını zannetmiyorum. Powell'ın en önemli mesajı bilanço daraltmayı da birkaç aya kadar bitirecekler.
Sonuna gelmiş bulunuyoruz dedi aşağı yukarı.
Evet, bu piyasada likidite seviyesinin daha da düşmeyeceği anlamına geliyor. En son olarak da şunu ekleyeyim. Gözümüze çarpmayan, yani bizi ilgilendirmediği için gözümüze çarpmayan başka balon işaretleri var. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin belki de bir numarası otomotiv yedek parça imalatçısı ve dağıtıcısı First Brands iflas etti. Ve işin enteresan tarafı bilançonun pasif tarafında 10,5 milyar dolarlık açık var. Nerede olduğunu kimse bilmiyor.
3 tane büyük fon, bir tane de büyük bankanın çok ciddi miktarda şeyi var, alacakları var. Karşılığı yok. Böyle baktığınızda bu private credit, private equity veyahut da işte gölge bankacılık herhalde denilen yerlerde yavaş yavaş çok riskli işlemlerin patladığını görüyoruz.
Bu risk. Evet.
Yani dün işte Financial Times'da bir rapor çıktı, haber çıktı. Şeyi hatırlarsın, 2007 krizinde bir takım sigorta şirketleri vardı. Bu konut vıdımıklarını sigorta ederlerdi. Monoliner dedikleri.
Sonra bunların filmleri de yapıldı.
Evet.
<laughs>
Aslında hiçbirinin tek kuruş parası olmadı. Şimdi aynı şey Amerikan sigorta şirketlerinde ortaya çıktı.
Olmadı.
Onlar da daha yüksek getiri elde etmek için Amerikan tahvili veyahut da özel sektör tahvili yerine bu private credit tarafından ciddi boyutta paketlenmiş kredi almışlar. Kredileri satın almışlar yani. Bunların arkasında teminat falan olup olmadığını kimse bilmiyor. Ve bu şey yazdı galiba ya. S&P yazdı bunu. Yani S&P yani bir kredi notu veren kurum olarak söylediğine ağırlık veriyoruz. Ciddi miktarda şeyleri var. Portföylerinde bunların payı var. Ve bunlar batarsa bu şirketler sermaye eksikliği çekecekler. Sermaye arttırma gitmek zorunda kalacaklar.
Cuma günü kripto para piyasasında yaşananlara da bir girelim bence. Şimdi Trump kalktı yine. Bu arada ben tam yani sular duruldu dediğimiz yerde kendisi durmuyor. Çin'e yeniden %100 gümrük tarifesi uygulayacağım dedi ve bizim o daha önceden konuştuğumuz TACO Trade aslında bir nevi çalışmış oldu piyasalarda. Piyasalar ne yapıyor? Yerle yeksan oluyor. Sonra da oradan bu TACO Trade'i kullananlar pozisyon açıyor. Çünkü Trump bir şekilde geri basıyor. Ama hem long kaldıraç olarak hem short pozisyonda olanlar likit oldu. Ciddi bir zarar, hatta yani evet yani içeride de hesaplamalara göre 2 milyar dolardan fazla zarar edilmiş içerideki yatırımcılar.
Açığa olanlar. Ha.
Yani öyle mi?
19 milyar duydum ben. Ha, bilmiyorum.
Hadi diyelim o zaman 20 milyar ama yani ciddi bir rakamdan bahsediyoruz.
Hesabı zor yani.
Bu bir manipülasyon muydu? Yani artık hani her seferinde artık piyasa bunu fiyatlamaz diyoruz Trump'ın açıklamaları ama her seferinde de fiyatlıyor.
Yani manipülasyon olmasaydı da çok çok yani manipülasyondan ben birkaç grup değişik yatırımcının veya kişinin bir araya gelip yalan haberlerle piyasayı oynattığı bir ortamı kastediyorum. Spekülasyon ise meşru bir işlem, riskli bir işlem ama meşru bir işlem. Burada spekülasyon vardı. Kripto piyasasının zaten %90'ı Bitcoin, onun da %90'ı Amerikalıların balina dediği çok büyük montanlı yatırımcıların elinde. Bunların 4-5 tane sattığında Ya bir araya gelerek ya kendi bireysel tercihlerinden dolayı piyasa çöktü ve piyasa çökünce hemen shortlar kapatılmaya başladı. Arkasından işlem yapılamaz hale geldi.
Hı hı.
Çünkü blockchain'in en önemli şeylerin, eksiklerinden biri o, çok hızlı işlem yapamıyor kapasitesi. Borsalar da öyle. Ve bireysel yatırım, küçük yatırımcı silindi yani. Şimdi aynı şey olacağından korkuyorum. Yani şu anda S&P 500'ü götüren kurumsal yatırımcılar değil, yine geçmiş dönemlerde en son bu trene binen bireysel yatırımcılar. Ve bunların tecrübesi de yok, kayıplara dayanma gücü de yok. Hedge etme gibi bir niyetleri hiç yok. Bir kere algı değişirse ve değişeceğinden çok korkuyorum yıl sonuna kadar. Çok hızlı satış dalgaları ve ciddi boyutta, yani sayı olarak çok fazla yatırımcının tamamen kızağa çekildiğini göreceğiz.
O yüzden Amerika tarafında biraz daha ihtiyatlı olmak lazım diyebiliriz, değil mi? Dönelim içeriye. TL'ye çeviriyoruz çünkü rezervleri.
Enflasyon.
Hı hı.
Tabii. Ve yazı kaybettik yani. Ben yazın herhalde bir 40-50 milyar en azından ya da en azından KKM'den çıkan para TL'de kalır diye düşünüyordum. Olmadı. Döviz portföylerine sıkı sıkı tutunuyorlar ve bir noktada merkezin rezervlerinde ciddi boyutta azalma görürsek o zaman daha da bu bir kar topuna, çığa dönüşebilir. En son olarak da Merkez Bankası valla faiz indirimini aslında yapmaması gerekir. Dün tarım fiyatları endeksini gördük. Aylık tarım fiyatlarındaki artış %5 küsurat bir şey. Ben kent çocuğuyum. Sen galiba daha böyle bir Anadolu'nun bağrından gelen bir hanımefendisin. Belki hani tarlalarda pamuk falan toplamışsındır, daha iyi bilirsin.
Evet öyle. Hı hı.
Eylül hasat ayı değil mi? Fiyatların düşük olması.
Evet, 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 evet.
Niye? <laughs> Şimdi derler ya çarşambanın gelişi perşembeden belli olur diye.
Perşembe. Yok, Perşembenin gelişi çarşambadan belli oluyor.
Ekim tüfenin, ya evet ben bir zamanda geriye doğru gittim yani.
<chuckles> Birimiz ileri, birimiz geri gidiyoruz. <chuckles> Ortada buluşuruz.
Tarım üfenin acısı da Ekim tüfede çıkar.
Enflasyonda. Evet işte.
Ya şunu anlayamıyorum ben. Yani tabii biliyorum, uzman arkadaşlarımın da yaptıklarını yadırgamıyorum. Onlar olması gerekeni değil, merkezin nasıl davranacağına tahmin ediyorlar aslında. Yani kimse bu enflasyonda faiz indirilir mi sorusuna cevap vermiyor. Merkez ne yapar? Hani çünkü merkez hem şirketleri hem işte siyasi iradeyi <clears throat> hem de enflasyonu idare edecek.
Hı hı. Bir denge bulacak ortada.
Ya kardeşim bak, birkaç tane Morgan Stanley ile ING sene sonunda %30 üstüne çektiler enflasyonu. Gelecek sene 25'teler.
Hı hı.
Yılbaşında en az %20 zam gelecek bütün ücretlere.
Yeni vergiler geliyor ufak ufak. Yani yalnız Ekim, Kasım, Aralık değil, gelecek yılın ilk çeyreğinde de enflasyon 30'lar civarında seyredecek. Şimdi bu durumda hiçbir şekilde faiz indirmemesi gerekir. Ya da çok tercih edilmeyen bir yol olur ama devalüasyonu iyice yavaşlatması gerekecek. Şimdi bu şartlar altında biz Merkez Bankası 150 baz puan faiz indirirse iyidir diyoruz. Çünkü Türkiye'nin politik gelişimi bu. Ben de öyle 150 baz puan diyorum. Tek umudum 150 yapar ve açıklamasında artık bundan sonra para politikasının seyrinin otomatik olmadığını, gelecek enflasyon verileriyle bağlantılı olduğunu söyler.
Otopilotta değiliz mesajı verecek yine yani.
Evet, onu nasıl verecekse artık verecek. Ancak o kurtarır. Eğer yatırım tavsiyesi yapmıyoruz da benim şahsi görüşüm veya ne yaptığımı soruyorsanız ben TL'den çıkmıyorum abi. Çünkü dolarda %100 para kaybedeceğim. Yani dolara yatırdığım bütün parayı kaybedeceğim.
Ama bence içeriye TL'de kalırken tabii içeriye bence bir de yani gram altına dahil edelim. Şu an çünkü gram altındaki bu rally ki biz de altın sever bir toplum olduğumuz için ciddi cezbedici.
Tamam.
Aslında hani Sayın Karahan'ın bu dediği yastık altındaki altınları sizinle burada konuşmuştuk, tartışmıştık çünkü.
Evet.
İşte benim düşündüğüm bu kadar hızlı bir yükselişin ardından burada bu yastık altı altınlar nedeniyle bir talep etkisi görür müyüz mesela? Yine otomotiv olabilir, konut olabilir, anlatabiliyorum değil mi?
Tabii. Tabii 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 tabii. Tabii.
Ciddi bir servet etkisi var şu an.
Ya %60 bir prim yaptı bu sene altın dolar bazında. 20 de devalüasyon var.
Mis, parayı ikiye katı.
%80.
Yani o yüzden diyorum hani
Konut fiyatları %25 mi ne arttı?
evet, şimdi gidip konut alabilirsiniz yani bu mantıkta.
Yani aynen, aynen.
Hı hı.
O olacak tabii ya. Daha önce de oldu.
Altın bazında ucuzlamış oldu çünkü konut.
Tabii.
Hı hı.
Türkiye'de altın talebinin gittikçe yavaşlayacağı görüşündeyim bu fiyatlarda. Çünkü insanlarda altın alacak para kalmadı. Yani benim eşim bile her ay bir çeyrek, artık <laughs> paramız neye yetiyorsa.
<chuckles> Gram.
Bir külçe 2 kilo kadar o aynı.
<chuckles> Eskiden 5 külçe alıyorduk, şu an bir tane alabiliyoruz diyorsunuz.
<laughs> Ya vallahi billahi yani.
<chuckles>
Eskiden bankanın bütün bodrumunu kiralıyorduk. Şimdi 3 tane kasa kiralayabiliyoruz. Biz de fakirleştik.
Evet, evet.
Sen yatını yeniledin mi son yıllarda?
Yok, yenileyemedim maalesef.
Ya ben de aynen vallahi yani. Neyse.
Maalesef keşke.
<laughs> Neyse. Neyse.
Bekliyor öyle.
<laughs> Yani bakıyorsun hani ekonominin dezenflasyon üretecek hiçbir işareti görülmüyor ortada. Bütçe zaten tamam yani en kötüsünden kurtulmuş durumdayız ama o hala gelir pompalıyor. Bir de merkez faiz indirimine devam ederse yani hani ekonomi böyle fizik gibi somut bir bilim dalı değil ama sonuçta da 300 yıldır deneyip gördüğümüz şeyler var. Bu kadar servet, bu kadar para, düşen faizler harcar abi insanlar ve enflasyon çıkar.
O! Aslında IMF zaten büyüme tahminlerini yukarı yönlü revize etti Türkiye için.
Ama
%3'ten %3,5'a çekti. Biz o zaman yine bu talebin arttığını göreceğiz. Bu servet etkisi nedeniyle net galiba.
Ya servet etkisi demek aslında yanlış. Yani biraz teknik olacak izleyicilerimiz için ama Türkiye'de tasarruf davranışlarının dünyanın her yerinden farklı olması. Tasarruf emekli olmak için yapılır ya da çocuğunu üniversiteye göndermek için ya da bir ev almak için yapılır. Bütün bunlar uzun vadeli tasarruflardır. Bir yıldan nakde çevrilmez. <laughs> Bizde parayı kazanan yani bir yıl tasarruf ediyor, pat reel sektöre dönüyor. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor.
Altınınız olsa buradan bozup ev alır mıydınız?
Valla ben bozdururum. Dediğim gibi sene başından beri altın konusunda ne söylediysem yanlış çıktı. Sokakta yüzüme tükürüyorlar artık. Haklılar da. Yani sonuçta biz yatırım tavsiyesi değil desek de bazı insanlar maalesef benim söylediklerime inanıp bir takım tasarruflarda bulunacak kadar saf olabilir. Bunu engelleyemem ben. Evet, yani prensip olarak ben bir şeyin fiyatı %80 arttıysa onu kovalamam artık. Mesela bunun en güzel örneği kakaodur. Kakao'da biliyorsun acayip bir spekülasyon vardı. Çöktü. Birisi girdi piyasaya veya tas.
Nikelde oldu. Bazı metallerde de oldu aynı şey geçmişte.
Evet, hepsinde oldu. Yani bunları böyle hiçbir şey bilmesen dahi ekonomi, temel analiz veyahut da siyaset konusunda ticaretin prensibi ucuza almaktır. Bu noktadan artık alınmaz. Çılgınlık bu. Elimde öyle altın olsa ben bütün tasarrufumu emeklilik için. Bu fiyattan artık yavaş yavaş çok ufak ufak pozisyonlarım boş. Yani kar realizasyonu. Bir miktar parayı cebime koyup TL faizine döner. Oradan getiri elde etmeyi şey yapardım, düşünürdüm. Yani nereye gidecek bu? 70'lere döndü. Hani kaç yıl altın prim yapacak? Tarihe baktığımızda en azından benim hafızamda kaldığı kadarıyla 21. yüzyılda altının böyle arka arkaya 3-4 yıl prim yaptığı bir yıl yok.
Biz bunu sabah yıllık grafikte, buradan sevgili Cenk Akyoldaş'a selam göndereyim. 1968 yılından beri bugünümüze kadar trendini ölçümledik. Yani altın yıllara sari ara ara düzeltmeler yapsa da kaç yıl maksimum yükselebiliyor diye 11'den fazla olmuyor. 11 yıl. 10. yıldayız bu arada.
Bak bu çok önemli.
Yani evet yıllık trendde her bir mumu bir yıl olarak alacak olursak 1968 yılından beri o çalışmayı yaptık aslında.
Bunu da ben bilmiyorum.
10-11 yıl. Yani maksimum, sonra da 7-8 yıllık bir düzeltme sürecine giriyor. İşte 79'dan sonra girdiği gibi.
Evet.
Tarihte hep aynı şey olmuş. Dolayısıyla 10, işte 2026'da 11'e denk geliyor. Yani o nedenle geçmiş geleceğin göstergesi ise bizim için o zaman eğer bu süreç biterse gerçekten geçmişte hep 7-8 yıllık uzun bir düzeltme sürecine girdiğini, %50, %60, %70'e yakın değer kaybettiği zamanları da gördük işte.
Evet. Yani şey gibi bu, çok sevdiğim bir kedim ya da köpeğim var. 12 yaşına girmiş artık. Hazırlıklara başlıyorsun. Yani kefen bezi, zemzem suyu falan almaya başlıyorsun. Bunlar evet tarihte hep sürekli gördük bunları yani. Ya en korkunçusu da şey Perihan, yani MSCI Dünya Hisse Endeksi, işte kaç ülkeden, ne bileyim düzinelerce ülkeden binlerce hisse senedi var içinde. Bu endeksi sürükleyen Amerika'daki 7 hisse senediyle onlara tedarik yapanlarla onlardan mal alan, hisse senetlerinin adet olarak %1'ini geçmeyen kaç şirkete yoğunlaşmış durumdayız.
Hı hı.
Yani bir fon yöneticisiysen en azından riski yayma konusunda bir takım yani okuldan elde ettiğim bilgilerin olması lazım. Bu tuzağa nasıl düşüyorlar ve hepsi aynı yere kümeleniyor anlamak imkansız.
Cuma günü S&P var. Son bir ona da değinelim istiyorum. Neden? Çünkü <laughs> belki de son yılların en iyi Türkiye-Amerika ilişkilerini yaşıyoruz. Ama henüz bize gelmiş, hani kağıda dökeceğimiz yazılı olarak aa evet şunu da elde ettik diyeceğimiz bir şey yok.
Ama
Ama masada bekleyen şeyler var. İşte CAATSA yaptırımlarının kaldırılması, F-35'te Halkbank'ta vardı, var.
ha.
Ama Trump her seferinde işte Cumhurbaşkanı Erdoğan ne kadar sevdiğini ifade ediyor. Dün de yaptığı açıklamalarda sürekli aynı şeyi söylüyor ve Türkiye'ye karşı pozitif. İşte en son Arjantin'le el sıkıştığında Arjantin'de olanları gördük efendim. Ben buna şey dedim, yani anneannem şey derdi, gözünün tuttuğu cennetlik tutmadığı cehennemlik diye.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Tam Trump şu an el uzatmak istediği ülkeler cennetlik, diğerleriyle bir şekilde uğraşıyor.
Evet.
Ben aslında şunu sormak istiyorum. S&P'den yani belki bir not artışı olmasa da görünümdeki bir iyileşme, Amerika'dan gelebilecek olumlu haberlerin sinyali ya da öncü göstergesi olabilir mi bizim için?
Vallahi olabilir. Bu sefer olamaz demiyorum. Çünkü hala bütçe açıklarından şikayetçiyim. Ama üçüncü çeyrekte neredeyse milli gelirin yarısı kadar bir daralma var bütçe açığında.
Hı hı.
Ödeme gücü dersen merkezin rezervleri altından olsun, şundan bundan olsun. O S&P'nin umurunda değil.
Öyle ya da böyle çok kuvvetli. Hı hı.
186 milyar dolar. Her türlü vadesi gelecek borcumuzu ödemeye müsait. Dolayısıyla şaşırmam. O piyasalara bir doping olur. Ben başka yayınlarda da söyledim ama her seferinde yeni bir gerçek icat edecek değilim. Borsanın üstünde sallanan Demokles'in kılıcı,
Biraz o zaman borsa tarafına temkinli mi olmak lazım bu sürede?
ya evet yani BIST 30 konusunda daha az endişeliyim. Oradaki şirketlerin zaten her an gözler, radar onların üzerinde. Ama yani borsada işte izleyenler de biliyor, sene başından beri hep pozitif oldum. Hep çıkacak çıkacak dedim. Nitekim de en son Ekim strateji raporlarında bir tanesi 13.500 baz puan hedef, 13.500 puan hedef koymuş önümüzdeki 12 ay içinde. Öteki 14.250 puan koymuş. Yani ucuz olduğu ve prim yapmaya müsait bir ortamda olduğu kesin. Ama ben bu yani Türkiye'nin şu andaki yatırımcı yapısının bu riskleri kaldırmaya hiç gözünün veyahut da şeyinin gücünün yetmeyeceği düşüncesindeyim. Dolayısıyla 9.000'e kadar bile düşerse şaşırmam.
Evet, riskler ortada. Tabii karar siz yatırımcıların efendim. Çok teşekkür ediyorum sevgili Atilla Bey. Ağzınıza sağlık.
Ben sana teşekkür ediyorum keyifli bir sohbet için.
Evet efendim, programımızı burada noktalıyoruz ama herkese bol kazançlar diliyorum. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.